Merhabalar tekrar arkadaşlar. Şahmaran Ötemiz sonsuz olsun. Refik Korkmaz eğitimleri ikinci modülüyle ilgili biraz bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Refik Korkmaz eğitimlerinin ikinci modülünde Yaradan'ın şifa nuruyla çalışmayı öğreniyorsunuz arkadaşlar. Üçüncü modülde öğreneceğiniz bir durum var. Onu şimdiden söylemek istiyorum. Yaradan'ın katında 5. boyutta bir eczanede tek var olan tek bir eczanede var olan tek bir ilacın varlığına rivayet ediliyor. Bu da Yaradan'ın şifa nuru arkadaşlar. Hepimizin bilsek de bilmesek de bu öğretiyle karşılaşmadan önce de esasında istifade ettiğimiz şifamıza vesile olunan ya da yaratıcının bize gönderdiği şifanın işte kafamızın tepe noktasından bedenimize akan o şifa nuruyla gerçekleştiğine rivayet ediliyor. Refik Korkmaz eğitimlerinin ikinci modülünde şifa nuruyla çalışmayı öğreniyorsunuz arkadaşlar. Bedeninizde, yani bu daha çok fiziksel çalışmada gösteriyor kendini. Fiziksel bedende iyileştiremeyeceğiniz ağrı, rahatsızlık yok arkadaşlar. Tüm kanser kitlelerini dönüştürmeyi, yok etmeyi öğreniyorsunuz bununla. Tüm kemik deformasyonları, tüm iç organları, rahatsızlıkları, bütün bunları analiz etmeyi ve iyileştirmeyi öğreniyorsunuz. Ayrıca fibromiyalji, bu esasında daha ruhani, yani bedensel çalışıyorsunuz esasında ama ruhani bir iyileşmeyle birlikte oluyor o bedensel şifalanma. Sırtınızda yük yaptığınız, taşıdığınız insanları tespit edip onları sevgiyle teker teker kendi boyutuna gönderiyoruz. Kimler olabiliyor bunlar? Vefat etmiş çok sevdiğimiz yakınlarımız olabiliyor. Göndermekte zorlandığımız ya da onların gitmekte zorlandığı durumlar da var tabii ki. Aynı zamanda sevdiğimiz, sevmediğimiz insanlar, dostlarımız, <laughs> düşmanlarımız, hepsini sırtımızda taşıyoruz. Bazılarını kendimiz getirmiş oluyoruz. Bazıları kendileri geliyorlar bizi sevdikleri için ya da sevmedikleri için sırtımızda yer alıyorlar ve onları taşıdığımız için de omuzlarımızda, kollarımızda inanılmaz ağrılar oluşuyor arkadaşlar. Bunları biz gerçekten dakikalar içerisinde yaptığımız çalışmayla yok edebiliyoruz. Ve birdenbire bir hafifleme hissediyorsunuz ki çalışma yaptığımız, şifasına vesile olduğumuz kişinin bütün ağrıları, sızıları, acıları gerçekten 100 çalışma yaptıysak yüzünde de %99 yok olduğuna şahit olduk arkadaşlar. Boy uzatma çalışması yapıyoruz. Görme bozukluklarını şifa çalışmaları yapıyoruz arkadaşlar. İşitme problemleri, kulak zarı sıkıntıları, bütün bunları ikinci modülde öğreniyorsunuz. İkinci modülde çok zengin.